Ben kimsenin günahının telaşı, iyiliklerinin sebebi değilim. Benim hayatım benim kurallarımla ilerler. Sizin hayatınız beni pek bağlamıyor. Size baya baya yalan söylemişler. Bizden her istediğinizi alamazsınız. İstediğimizi alırsınız. Saygıyı hak ettiğiniz kadar, sevgiyi yüreğinizin yettiği kadar.
Aramıza girmiş dağlar.
Kimse seni zirveye çıkarken görmez ama zirveye çıktığında da görmezden gelemez.
Altımda modifiye araba, telimde cevapsız arama. Döndüm dedim ki merhaba, kafan güzel olduğunda.
Şimdi sen istiyorsun ki hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Kendince benim zaafımı mı aradın?
Küçük insanlarla uğraşmayayım diyorum. Gözümde büyüttüğüm insanlar da sürekli küçülüp küçülüp karşıma geliyorlar. Nasıl olacak?
Herkes haddini bilecek ulan!
Ezberleri boza boza geldim buraya, sizi boza boza devam ediyorum. Siz ışıklarınızı kapatın. Ben kendi parıltımla geliyorum. Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu, gözlerim dolmadan.
Yaramızı görüp tuzunu eksik etmeyene de sıra gelecek. Herkes rahat olsun, bu devran elbet dönecek. İç çekerek baktığın erkeklerin hepsi inşallah tekerlek çıkar bebeğim. <laughs> Ben kendi karamda yürüttüğüm sandalı büyüttüm de siz açık denizde gemilerinizi batırdınız. Ondan bu tantanalarınız, boş konuşmalarınız. Dostuna küsen de düşmanıyla yatıp kalkıyor. Bir garipsiniz ya. Zarardasınız, ziyan olacaksınız.
Akıllı oynayacaksın. Sessiz kalacaksın. Etrafındakiler her şeyin farkında olduğunun farkına varmayacak. Bizim dokunduğumuz kalplere siz uzaktan bile bakamazsınız. Konum atmamıza gerek yok. Yerimiz de belli. Gönüllerdeyiz. <laughs> Öyle sandığınız gibi kaba saba biri değilim. Önemseyeni önemserim, gülseniz gülümserim. Kişiliği yeterli olmayan dişiliğini, adamlığı yeterli olmayan cebindeki parayı kullanıyor burada. Şereften bahsedeceğim de sizlere kaybettiğiniz şeyi dinlemek ağır gelir.
Aşık adam duyduğuna inanmaz, bildiğine inanır.
Meyve veren ağacı taşlamayı kestiniz, artık kesmeye çalışıyorsunuz. Sizin o bana vurduğunuz baltanın sapını sizin sokarım. Bırakın memleketin ayarlarıyla oynamayı, siz telefonunuzun ayarlarıyla bile oynayamazsınız.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting.
Bu saatten sonra inceldiği yerden kopsun diye bir şey yok. Ben istediğim yerden keseceğim.
Her şey söz verdiğim gibi, canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım, üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin.
Dost sevindirmek mi? Güzel bir şey tabii ama bizim favorimiz düşman çatlatmak. O ayrı bir güzel.
Çatlat düşmanları çat çat. Patlat düşmanları pa pa. Çatlat düşmanları.
Annesinin erken yat lafını çok yanlış anlamış o Sebastian.
Söyle ona Sebastian, ağzımı açtırmasın, kalbini kırdırmasın akşam.
En baştan, sıfırdan, her şeyi herkesi kaybetmiş gibi değil, hiç olmamış gibi. Yeniden başlıyoruz kazanmak için.
Tekmil yapacak dedi yapacağını, yemin ederim sana kabusun olurum. Başlatma lan bana pembe çetenden.
Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi yeriz ya siz bizi. Başka bir ihtimal yok ama...
Kaçanın amına koyayım.
Olan ne varsa bilerek oldu. Bir daha da yaparız. Kusura da bakabilirsiniz çünkü umrumuzda değilsiniz. <laughs> Çok büyük savaşlardan çıktık. Siz sadece vakasınız. Düşmanımız çok doğru ama rakibimiz yok.
Да мы рулим, да, детка, мы рулим. Катимся по жизни, перекати.
Bırakın memleketin ayarlarıyla oynamayı, siz telefonunuzun ayarlarıyla bile oynayamazsınız.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting
Doğru bildiğim yolda yanlış olan herkesle düşmanlık yapabilirim ben. Sizin bu birbirinizle iyi geçinme çabalarınız benim midemi bulandırıyor.
Meymana Hızır ya teospara Heunemde fetelina.
Dik durup doğru konuşmaktan korkmuyorum. Çıkarlarını kaybetmek, karakterini kaybetmekten iyidir. Karakterini kaybetmek götünü kaybetmeye benzer. Bizim kimseyi kaybettiğimiz falan yok. Siz gidiyorsunuz, biz de sizi zorla tutmuyoruz. Atarlı semtlerin giderli çocuklarısınız ama galiba yeni duş almışsınız. Ortalık dalin kokuyor.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun kan.
Yeri geliyor kabuk tutmuş yaramı kendi ellerimle soyup tekrar tekrar aynı acıyı çekiyorum. Beni öldürmeyen acı güçlendirir ama o acı sizi süründürür.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar.
Abartacak bir şey yok ya, hayallerimiz yıkıldı. Duruşumuz hala dimdik.
Yeah. Uh-huh.
Ben seni yıkarım diyorsun ya, yıkarsın. Kesen sağlamsa yaparsın. Bir de gelirken yanında şampuan getir.
Да мы рулим, да, детка, мы рулим. Катимся по жизни, перекати поле. Одни против целого мира.
O eze eze gittiğin yolları geri geri yürümeyi öğreneceksin. Sike sike döneceğini biliyorum da dönünce ne kadar siklerim onu bilmiyorum. Güzel girdi şarkı.